Zebralar, siyah-beyaz çizgileriyle hayvanlar dünyasında hemen dikkat çeken canlılardır. Afrika'nın geniş savanlarında yaşayan bu hayvanların en belirgin özelliği, vücutlarını kaplayan çizgilerdir. Peki, zebraların neden böyle çizgilere sahip olduğu hiç düşündünüz mü? Bu ilginç desenlerin yalnızca estetik bir görünüm olmadığını, aslında doğada çok önemli işlevleri olduğunu biliyor muydunuz? Bilim insanları uzun yıllardır zebraların çizgilerinin işlevini araştırmaktadır. İlk olarak bu çizgilerin, avcılara karşı bir kamuflaj sağladığı düşünülmüştür. Zebralar, genellikle açık alanlarda yaşarlar ve aslan, sırtlan gibi yırtıcı hayvanlar için kolay hedefler olabilirler. Ancak sürü halinde dolaştıklarında, çizgiler birbirine karışarak büyük bir kalabalık gibi görünür. Bu durum, avcıların belirli bir zebrayı seçmesini zorlaştırabilir. Yani çizgiler, bir tür optik illüzyon oluşturarak avcıların kafasını karıştırır. Bir diğer teori ise zebraların çizgilerinin sinek ve böceklerden korunmalarına yardımcı olduğudur. Yapılan araştırmalar, siyah-beyaz çizgilerin bazı kan emici sinek türlerini uzak tuttuğunu göstermektedir. Bu sinekler, diğer hayvanların derisine konup kan emerken, zebra derisinde çizgiler nedeniyle kolayca tutunamazlar. Bu da zebraların, hastalık taşıyan böceklerden daha az etkilenmesini sağlar. Zebraların çizgileri aynı zamanda birbirlerini tanımaları için de işe yarar. Her zebranın çizgi deseni benzersizdir. Tıpkı insanların parmak izi gibi. Bu da yavru zebraların annelerini, sürü üyelerinin birbirlerini tanımasını kolaylaştırır. Kalabalık bir sürü içinde bile zebralar birbirlerini ayırt edebilirler. Bu sosyal bağlar, sürü halinde yaşamanın önemli bir parçasıdır. Ayrıca çizgiler, vücut ısısının düzenlenmesine de yardımcı olabilir. Güneşli Afrika ikliminde zebraların siyah çizgileri ısıyı emerken, beyaz çizgiler yansıtır. Bu da vücut yüzeyinde hava akımı oluşturarak zebranın serin kalmasına yardımcı olabilir. Henüz bu konu tamamen kanıtlanmamış olsa da, çizgilerin sıcak iklimde hayatta kalmaya katkı sağladığı düşünülmektedir. Sonuç olarak, zebraların çizgileri sadece dış görünüşle ilgili değildir. Bu çizgiler, doğada hayatta kalmalarına yardımcı olan çok yönlü bir özelliktir. Kamuflaj, böceklerden korunma, tanıma ve sıcaklık dengesi gibi farklı işlevlerle zebralar, çizgileri sayesinde zorlu doğa koşullarında yaşamlarını sürdürebilirler.